Ben yaklaşık 7-8 yıl önce tanıştım sizle ve şampuanınızla. Daha önce saç dökülmelerim çok fazla oluyordu ve saç ekim yaptırmıştım. Ona rağmen dökülmeyi engelleyememiştik. Sizin şampuanla tanıştığımda tamamen doğal olmasından mı diyeyim, artık o bana verdiği histen kaynaklı mı başka bir şampuan kullanamadım. Biliyorsunuz siz de yıllarca kolisiyle alıp koliyle kullandım.
Şu anda ülkemizdeki değerleri doğru şekilde formüle edip işlediğimizde buradan elde ettiğimiz mamullerle dünyada yani pazar olarak rekabetsiz bir güç haline geliyoruz. Bunu nasıl değerlendirmeliyiz? Özellikle ülkemizin Akdeniz bölgesi Ege ve Marmara'da yetişen zeytinleri, bundan elde ettiğimiz sızma zeytinyağı ve defne yaprak yağı, sirke, ya bunları birleştirdiğimizde harikulade bir şampuan formülü oluşturduk.
Şimdi Defne ile ilgili sizlere bir kıssa, bu bölgeyle ilgili bir kıssa anlatmak istiyorum. Daha önceleri bu bölgede Romalı krallar yaşarmış. Bu krallar bu defne yaprağının suyundan havuzlarını doldurur ve bu havuzlarda düzenli olarak yüzerlermiş. Neye faydalı diye sorduğumuzda kas gevşetici ve ağrı kesici özelliği olduğundan dolayı rahat olmalarını sağladığı için defne havuzlarına çok çok önem verirlermiş.
Daha önce bioksin kullanıyordum. Saçım uzun. Aynı zamanda yağlı. Bundan dolayı
Saçın güzelliğini de bir görelim.
çok sıkıntı yaşıyordum. Ürettiğiniz Garlife'la bir 10 günlük süreçte kepek ve yağ sorunu çözülmüş oldu.
Kafa kaşıntısı, saç derisi sorunları ve kepek sorunları, bunlarla baş etmeye çalıştım ama bir yıldır 4-5 tane farklı marka kullanmama rağmen bir türlü sonuç alamamıştım. Yani üretime <laughs> yeniden başlamış olmanıza en çok ben sevindim Enver Bey, onu söyleyeyim. Ve teşekkür ederim. Hemen ilk olarak zaten uzun süredir bekliyordum sizden.
Daha önceden saç ekimci arkadaşlarımızın tavsiye etmiş olduğu Ducray isminde ya da Dukray da diyebilirsiniz. Erkeklere ait olan şampuan kullanıyordum. Enver Baltaş Bey kendisi tabii ki bu üretimi yapınca Garlife'ın kullanmamı tavsiye etti. Ben de kendisinin üretimci olduğu için yapmış olduğu başarılı sonuçlardan dolayı, faydalı olacağına inandığımdan dolayı bir deneyim dedim. Denedikten sonra da kararımı vereyim dedim. Denedim. Şu anda iki şampuan daha getirdi bana kendisi. Bütün kullanıcılara, bayan olsun, erkek olsun, herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Yağlanmayı ortadan kaldırıyor. Saça bir tatlı bir ağırlık veriyor. Tatlı bir yanma oluşturuyor. Ferahlık veriyor. Bir de saçtaki kırılmaları da düzeltiyor. Yani uzun saç olmasına rağmen biliyorsunuz uzun saçların bakımı biraz zordur. Günlük yıkamak gerekiyor. Garlife kullanıcıları bunu iki günde bir ya da iki günde bir evet yıkayabilirler. Çok rahatlıkla 2 gün koruyor. Son derece kaliteli bir ürün olduğunu buradan sizlere söyleyebilirim. Enver Bey de yapmış olduğu çalışmalardan dolayı bizleri Garlife'la buluşturduğu için teşekkür ediyoruz.
Şu şekilde bu şampuanımızın Şu anki markası Gar Life. Gar Arapçada defne demek. Life İngilizce'de yaşam demek. Yani iki farklı dili birleştirdik. Gar Life, defne ile yaşam.